Hemen peşine gidiyoruz. Mesela bazıları öyle yapmıyor. Bekliyor yani. Hani çatışmalarını bekliyor.
This is your champion.
Evet.
Ben geldim.
Aynen. Tabii canım tabii. Tabii ki. Third party bile yesek
Extract hakkında mı konuşuyorsunuz?
yok yok şeyi diyoruz ya. Bazıları çatışma sesini duysa bile gelmiyorlar ya Zeyd.
Ya. Ya onlar korkak, onlar oyuncu değil ya.
Hop ben aldım galiba onu. Atayım sana Hakan bak.
Ama Hakan abi şu an içten içe biliyor lan diyor. Neden? Var ya şu oyunun en kaba saba iki silahı alırım. Şu oyunun en iki, kaba iki sab... Ah konuşamıyorum.
Blood. Thought blood.
<laughs> Şu oyunun en kaba saba iki silahı şey G7 ve Spitfire.
Bloody.
Bak bunun ikisini al. Sana bak bakayım adam yaklaşabiliyor mu? Hakan abi.
Light extended sniper mag here. Level 3.
2XR 301 buldum. Light Mag'i de var. Ama der misin? Daha sorusu.
Hop.
Ben daha loot'um hazır değil ki.
Benim de değil bana heavy lazım.
Evo shield here. Level 2.
Benim şu Mastiff almam lazım.
Çakma bu.
Nerede?
Volt var.
İşaretlemiştim ya.
Ben buraya Spitfire bıraktım. Shotgun Bolt nerede bilmiyorum ama hazır. Savaş için. Bende can yok yalnız ha. Size can var mı?
Bende yok. Şu an iki tane aldım. İki sirincim var sadece. İki medkitim de varmış pardon.
Light Mac'in Light
Mavi.
çok.
Teşekkür ederim.
Oha burada heavy varmış lan o kadar.
Aa, az önce bıraktım. Adam burada aşağı kaydı. Aşağı kaydılar.
Adam mı kaldıracak acaba?
Beyazı var Mirage'in.
Sen atladıysan ben de atladım.
Bak. Gibraltar'da var arkadaşı. Enerjisi var. Yanında Volt'lu ile birlikte.
Yani öteki nereye gitti ya?
Anlamadım ki bir de Gibraltar uçtu galiba. Kanatlandı.
Ha şurada şey yapıyorlar. İçeride. Craft yapıyorlar.
Hadi gidelim. Bakıyorlar, haberiniz olsun.
Aynen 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 aynen. Gel gel.
Diğer tarafa gittim.
Hakan gel.
Evet neredesin?
Horizon kırık. 13 13 vurdum mu ölecek. Arkadan da sıkıyor ya. Zeyd tepeden sıkıyorlar.
Tamam onlar gelene kadar biz. <laughs>
Ben bir medkit basıyorum. Gelmiyor çünkü o tek kalan. Evet.
Gibraltar ya.
Evet evet Gibraltar.
Bak arkadaşını kaldırıyor Mirage'i. Benim şarkı da alacağım abi, sakin ol. Evet Hakan abi hepsi senin hatan.
Geliyorlar ha.
Abi ben Hakan abi kaldırmaya gidiyorum ama portal çeksin.
Gibi geliyor. Kastık geliyor. Ha siktir. Şerefsiz ya.
Hakan abi güzel, çok güzel. Geri kaç. Bak portalı gördün mü? Arkada.
Gördüm gördüm. Sıkıntı yok. Lifeline'ı aldım ben.
Ha, Lifeline'i indirdiysen çağırma.
O yüzden yere düştüğü zaman bitirdim onu.
Nak, Caustic nak. Sola doğru gidiyor.
Geri zekalı ya. Ne yaptı gördün mü?
Çok korkuttun bizi. Gözümüzün önünde adam kaldırmak ne demek ya?
Beyler yukarı çıkalım ilk başta. Payı alalım.
Tamam.
Tamam tamam abi sen sıkıntı yok. Ya, bir şey yapma.
Yukarıya çıkıyor şu an iki takım. Öteki zipten çıkıyor.
Tamam tamam.
Bir syringe basmam lazım. Bir tane zipplate. Bombam olsaydı.
Sıkıntı yok.
Bombam var mı? Zeyd bomban var mı?
Hiçbir şeyim yok abi.
Ulti atabilirim de.
Bina. Evet, bir sürü adam var.
Bayağı bayağı bir adam var. Zeyd atlamasaydın Zeyd. Hah.
Headnock. Bloodhound neredeyse kırık. Bloodhound da öldü. Siz lootunuzu yapın, bendesiniz. Adamları bu arada görmüyorum.
Bana ne lazım? Heavy lazım. Bubble var mı? Nereden geldi o? Bir sürü kutu var ama. Üsteler sanki beyler ha.
Numpty another.
Octane.
Aa yok, hayır hayır, aşağıdaki tünelde, aşağıdaki tünelde bize bakıyorlar. Bir tanesi 137 Hakan abi, 137 130. Nak 1. Nak 2. Görmeden bak ben bunu klip alırım.
All those hooligans are down for the count.
Başka takım. Harika ya. <laughs> Ben bunu klip alırım, harikaydı.
Shield battery here.
Heavy var mıydı bunlarda? Hah, aldım. Bir tane de Arcstar alayım ya.
Shield battery here.
6 tane shield battery var.
Evet.
Yukarıda onlar ya beyler. Bak.
Büyük ihtimalle. Biz alana gidelim ama abi gel oradan gitmeyelim. Dışarıda çimen var biliyorsun.
Bu ölenlerin içinde Octane var mıydı siz öldürdüğünüzde?
İçeriden dolaşalım. Vallahi bilmiyorum abi, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bir Blue vardı, bir Caustic vardı.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir şey görmedim. Sadece dümdüz delikten içeri doğru sıktım. Hakan abiden hiçbir şey görmedim ama sadece sıktım ve iki tane knockdown aldım böyle.
Bir şey söyleyeyim mi size? Benim joysticklerden bir tanesi soyuldu. Neredeyse şey oldu yani. Ufak bir şey soyuldu sadece joystick. Ya bozulmasın tabii canım. Gene de oynuyorum onu, sıkıntı olmaz.
O şeylerden var mı?
Yok abi.
Sticklerden mi?
Yok. Yok abi.
Stickler mi soyuldu yoksa?
Şey tutma yerleri şey joystickler yani işte ya.
Hmm.
Aha. Yok abi ya.
Kontrol freak var ya, onlardan yok sende değil mi?
Ha, ihtiyaç duymuyorum. Gerek yok aslında ya.
Extended light mag here. Level 3.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? R301 fikalet silahı.
Herhalde ya. R301'i tutturduğun an adam ölüyor zaten direkt.
<laughs> Tabii canım, bir başlıyorsun 120, 130, 140 diyor. Bir anda 200'e bir çıkıyor. Alırım.
Gel bir gidelim şuraya ya. Burada kesin adam var.
Şurada var ama bu arada, haberiniz olsun. Fightlıyorlardı.
Biz geldik. Şampiyon squad geldi.
Aha.
Zeyd'e bak ya. Ninja anasını satayım.
Tabii ki ne.
Araba sesi var şuralardan.
Evet.
Numpty there.
Aa, geliyor geliyor.
Geliyor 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 geliyor.
<laughs>
Kaçıyor bu. Bir şeyden kaçıyor. Bekleyin bekleyin. Biraz daha yaklaşsın tarayalım.
Evet evet evet.
Mor ve mavileri var.
3 mor ve mavi, evet. Yukarıdan ben de gidelim.
Evin üstüne çıkalım.
Here. You can?
Oğlum psikopat mı bunlar? Gidiyorlar. Bayağı bir kırıldı kırıldı kırıldı.
Etlerini yiyorlar, etlerini yiyorlar.
Aynen, deniyorlardı. Ama şu kolon var ya, önüme geldi.
Ya ben hiçbir şey göremedim bir an ya.
Devam edemedim. Beyler arkadan takım gelebilir, tamam mı? Dikkat edin.
Ben kenarlarda dolaşıyorum zaten. Bir bakarım etrafa.
Yok ya, round 2'de ölmezler o kadar. Çünkü bunlara bir takım sıkıyordu o çimenlerden aşağı inerken.
Evet. Evet evet. Yani boşuna gitmezler böyle.
İnşallah.
Şöyle uçtan bir bakacağım.
Yani buraya gittilerse eğer ki şu karşıya geçmiş olmalılar. Yani adamlar burada bir yerde. İşaretleyemedim, burada bir yerde.
Neredeyse
Şu küçük evlere kapanacak alan.
Şu kutulara bakayım, bir heavy var mı? Şuraya.
Shall we head this way, darlings?
evet. Evet. Apex'e geliyor.
Yani ne güzel fikir yürütüyorum.
Tabii ki heavy yok. Anasını satayım. Bana doğru kaçıyorlar beyler. Horizon kırıl.
Helal, ta buradan sıkıyorlar. Ta buradan.
Oha. Neyse bu bahaneyle de adamları alana soktuk.
Harbiden ha. Ama gitmemiz lazım bizim bir an önce.
Aşağıdan gideriz ya.
Shield battery bir tane var bende, haberiniz olsun.
Al gel Zed, gel gel gel.
Eyvallah. Bir tane daha mı?
İki tane attım ya.
Ha, sağ ol.
Aha. Aha heavy. Oba ilaç gibi geldi ya.
Evi hiç mi yok abi sende?
Ya ben çok sıkıyorum ya. 240 tane koyuyorum. Bir bakıyorsun 100 tane kalmış. Oha ya.
Bak buradan.
Ha, bu onları var ya arkalayabiliriz Zeyd.
Bir Kraber'ı.
Şu jump
Tamam
Let's go
tower alıp.
tamam olur.
to our darlings.
Gel gel buradan buradan gidelim abi.
He he.
Hiç ses çıkartmayız.
Tamam oradan gidelim.
Hiç ses çıkartmayız adamlara.
Tamam. Doğru diyor.
Şu an Kraber'ım olsa bir HS çaksam var ya, içimin yağları eriyecek.
Hiç
Ulan burayı bile lootlamışlar ya.
A syringe here.
<sighs>
Yukarıdayım.
Benim çok ağır.
Zeyd bunlara yakın almamız lazım ha. Mastif var değil mi sende?
Mastiff 301.
Siz oraya nasıl çıktınız?
Şurada zip var bak bak şurada.
Shall we head this way?
Aha.
Adamlar bizi fark ettiler beyler. Hatta beni fark ettiler sadece.
Gel Zeyd gel, çekelim onları üstümüze gel. Sakin oynayalım. Uzun silahları var çünkü onların.
Portal çekti.
Alan bize doğru gelecek ya.
Buraya çıkabilirler. Yok, gelmez abi bize doğru. Neredeyse kırıldı raid.
Şuraya da atabilirim size.
Fancy a wee stroll this way?
Sağ taraf bende.
Kırıldı.
Göremiyorum ki adamları.
Kırıldı kırıldı.
Beyler çok ufaktan yaklaşın, beni görebiliyor musunuz?
Tam ölecek lazım.
Portalın orada adam var. Gel şu yukarıya.
Zaman sayar. Ama buradan bitirebiliriz işlerini bitirebildiğimiz kadar.
Aynen aynen aynen. Bak şurada da.
Şu neredeyse kırıldı. Tam altımıza birisi var Hakan abi. Gel gel, bu tek bu tek bu tek. Bu tek bu tek. Bak. Altın çantası var Hakan abi, al sen.
Ben aldım ya.
Knockdown var burada. Knockdown birisi var. Nak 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 nak. Onun takımdan birisi nak. Hakan abi ulti ulti. Lazım.
Abi.
Canı bir, canı bir, canı şey canına yiyor, canına yiyor. Canı bir değil. Harika, beni al, beni al abi.
Just a wee scratch, dear. All those jam pots
Phoenix döneceğim beyler, Phoenix.
Loba.
Three squad. Thanks for that. Floating our way to the top. Shields
Phoenix'teyim.
Thank you.
Adamlar geliyor. Kenardan gelecekler.
Ulan Zeyd korktum ya. Altta altta.
Altta mı hala bunlar? Tamam, rahat o zaman ya.
Lazım.
360 var, atabilirim isteyene. Hakan abi bizim onlardan önce bu evlere gitmemiz lazım. Bizi sokmazlar yoksa evde. Bir tane bubble at abi şöyle güzel ortaya. Hakan abi de diğer taktiklerini kullansın. Arkamıza bakıyor adam.
Tamam.
Nereye gitti onlar ya? Onlar pusuyor galiba burada bir yerde. Zeyd.
Adamlar burada.
Lan adam dedik, adam tek kaldı ya. Light var bunda Hakan bayağı bir.
Ne oldu?
Bekle abi biraz gelsinler. Bırak gelsinler.
Mastiff var.
Ben fark ettim.
Bana doğru gelin ya.
Pretty sure someone's got a shot on me.
Nerede kardeşim?
30 saniye daha var ama saldırırlar büyük ihtimal.
Şu sol tarafı tutuyorum ben.
Tamam, ben de şuraya bakıyorum.
Enemy that away.
Oraya gidiyor, sola gidiyor. Zeyd sana geliyor.
Gelsin.
Çok
Şuradalar.
I got a hooligan over here.
İçeriye pustu galiba bu.
I got a hooligan over here.
Yakayım mı? Yanıyor yanıyor, hepsi yanıyor. <laughs> Evet be. O ulti ilk defa bir işe yaradı ya. Bitti mi dizi?
You are the Apex Champions.
Hepsini cehennem ateşinde yaktım. Zeyd 14 kill almışsın ya. Bu ne ya?
Alırım.